Dostlarım hepinize selamlar. Bugün merak ettiğiniz ve cevabını aradığınız maltcasino güvenilir mi sorusuna yanıt veriyoruz. Yanımda dostum var. Onunla beraber olacağız. Bugün size Malt Casino'yu anlatacağız. Abi maltcasino kaç yıldır hizmet veriyor ve Malt Casino'nun asıl olayı ne?
Bir 12 yıldır vardır zaten. Bunlar çok büyük bir grup.
Evet.
Muazzam. Çekiyorsun, paran geliyor.
Hangi grup abi?
Seka grubuyla birlikte değil mi?
Aynen. Seka grubuyla yani Seka, Malt, Asya hepsi aynı grup.
Malta, Asya hepsi aynı grupta.
Ödeme yöntem ya ödeme garantisi açısından bu iyi bir şey. Yani bir sitede olmasa bile diğer site onu coverlayıp ödemenizi yapabiliyor çok rahatlıkla. Yani grup siteleri bu noktada daha iyi oluyor. Tabii birbirlerinin özel oldukları noktalar da var. Para yatırma haznesi çok geniş bu arada Malt'ın.
Her türlü çekebilirsiniz.
Abi bir de Malt'ın olayı ne biliyor musun? Malt zaten bir slot sitesi olarak kuruldu. Sadece slot özel. Yani bak burada çok büyük bir gösterge var. Ne biliyor musun? Pahalı sağlayıcıların olması. Şimdi bazı sağlayıcılar No Limit, Hexev, EGT gibi sağlayıcılar pahalıdır. Yani yüksek komisyon oranıyla çalışır. Bunların olduğu yerler bir noktada bir güven göstergesi.
Evet ve her sitede olmaz zaten bu sağlayıcılar.
Aynen öyle, bir de güzel promosyonları var. Ben birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. Özellikle %50 slot yatırım bonusu var. Ya canavar bir şey biliyor musun bak. 7000 TL kadar.
Üst limiti var mı onun peki? Çekim.
Kazanç limiti yok.
Muazzam. Daha ne olsun?
Bak %20 slot çok iyi. 3 kat çevrim. İnanılmaz iyi abi, çok iyi.
Daha ne olsun? Daha ne olsun abi?
Slotta 3 kat çevrim yapamaz mısın?
Bedava para veriyor ya.
Bedava para veriyor ve inanılmaz iyi ve üst limit yok. Bak gidin size 20 Filistin versinler, onu 100 bin lira yapın çekersiniz. Öyle de kaliteli site. Bak abartmıyorum. Gerçekten öyle. Yani spor alanı da koymuşlar iki farklı sağlayıcı olarak ki bu da bence iyi bir gösterge. Çünkü her birine ayrı para ödüyor bu adamlar abi. Kahve var ya. Gelip burada işte şey falan oynayabiliyorsun ya. Şey tavla falan oynayabiliyorsun ya bak.
Tavla bile oynayabiliyorsun.
Seka'nın Solution şeyleri var, altyapıları var. Canavar site yapmışlar. Canlı kasinosu yelpaze zaten yakıyor amına koyayım ya. Bak. Şuna bak, kaç tane canlı, sen kaç tane sitede bu kadar canlı slot sağlayıcısı?
Neredeyse çok az. Çok az sitede gördüm.
Canlı kasino sağlayıcısı gördün. Neyse arkadaşlar, maltcasino sorusuna, maltcasino güvenilir mi sorusuna yanıtımız.
Tabii ki güvenilir.
Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.